Market kapanmış.
Oğlum çok korktum lan.
Otobüs arıza yaptı biz. Bu yol için sabit. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. asTrophe kanalına hoş geldiniz. Bugün <coughs> Bugün yılbaşı değil, bugün bir Ocak. Bugün yeni yılın ilk günü ve bugün sizle ne yapacağız? Bugün sizlerle e, ne yapacağız? Ufak bir market alışverişi yapacağız. Sonra eve geleceğim. Ajandamı ve günlüğüme birkaç şey yazacağım. E, sonra matematik çalışacağım. Evet. Yıl günün yılın ilk gününde matematik sınavına çalışmak birazcık üzüyor beni ama yapacak bir şey yok. Bu arada anahtarlık koleksiyonuma da bir bakmanızı isterim. E hadi gidelim o zaman. Çok boş yaptık. Burada ufak bir kombin gösterme çabasına giriyorum. Nasılım?
Cile. Dikkat et kesmeyeyim ha.
Hennessy, O C B, Selavi, İtali, Formale, Inzaghi. Sokakta aktifimin sadi. Hala tüm olayım keşman Hennessy.
Hava çok soğuk. Kalın. Yani kalın giyinin. Hasta falan olursunuz. Çünkü gerçekten çok soğuk. Hani atlet falan giyin. Çorabınızın üstüne patik giyin. Çünkü çok soğuk. Hani hasta olmayın. Annenize babanıza zahmet çıkmasın. Hem sizin için de kötü. <coughs> Sağlıcakla kalın ha. Market kapanmış. Çiçekler çok güzel. Görün. Bak. Elime dokunma lütfen. Seninle güzel bir keyif yapacağız. Tabii ben bunu açabilirsem. Dur, sürtünme bana. Burada birazcık kediyle konuşuyorum. Birazcık sohbet muhabbet ediyoruz. Keşke arkadaşların olsaydı falan diyorum. Sonra o da yemeğini paylaşmak istemediğini söylüyor. Ben birazcık kızıyorum falan. E, salamı kafasına koyuyorum. Neyse bu kadar. Arkadaşlar yulaf alamadım. Yulaf neyse ya, onu da sonra alırız. İlla her şey istediğimiz bir gün olacak.
Herkes yerini bilsin.
Hello motherfucker.
Reklam yapan birisi olmadığım için markalarını göstermem. O yüzden sadece ne aldığımı söyleyeceğim. Müsli aldım bir tane. Çikolatalı bir tane füme eti aldım. Ee, bir de yaban mersini aldım dondurulmuş. Merhabalar, tekrardan buradayım ve şimdi çok önemli bir işim var. Çok önemli bir şey. Anahtar, anahtarlıklarımdan bir tanesini seçmem gerekiyor. Çünkü buraya yapıştı şey takacağım. Oh. Ben burada benim Hello Kitty'lerim var. Onları koyuyorum kenara. Şimdi bunlardan seçmem gerekiyor. Hadi seçelim. Şunu seçtim sanırım. Aslında bunu istiyorum. Bunu seçtim ama bunu yeni aldım ve kirletmek istemiyorum. Bunu daha çok seviyorum. Ee, bu, bu olsun. Bunu takacağım. Çıkardım. Çok güzel oldu. Tamam. Şimdi ajandamı ve günlüğümü yazmaya geçebiliriz. iki bin yirmi beş ajandam. <laughs> Çok tatlı değil mi? Şimdi önce günlük mü yazmalıyım, ajandamı bilmiyorum ama önce sanırım ajandayı yapacağım. Hadi yapalım. Ajandaya bismillahsız başlanmaz. Hadi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başladık. Burada e, hızlandırdım. E, yazıyorum işte aklıma geleni, düşündüğümü yazıyorum. Yaşlanmışız. iki bin yirmi beş çoktan gelmiş. Ben matematik çalışmadım. Ama yarın sabah çalışacağım. O yüzden masamı güzelce hazırladım. Masamı yarınki sabah için hazırladım ve uyuyorum.
Benim neler çektiğimi kim bilir?
Günaydın.
Doğdu güneşim.
Saat şu an yediyi kırk geçiyor. Az sonra derse başlayacağım. O zaman ben çalışıp geliyorum. Bir tık mola verdim. Saat şu an kaç? Saat şu an tam on. E, sıcak çikolata içiyorum. Ufak bir mola verdim. Az sonra tekrar döneceğim. E, o zaman şöyle bir sayfa not çıkardım. Bir de yarım sayfa ufak bir şey daha çıkardım. Ama bir şey anladım mı? Ee, hayır. Matematikten kalacağım. Bazı insanlar bu saatte uyanıyor. O yüzden yeni uyananlara günaydın demek istiyorum. Şöyle bir mükemmel Allah <clears throat> tabak hazırladım. Şöyle nasıl? Bir yandan yiyeceğim, bir yandan da bir video falan izleyeceğim işte, ders videosu falan. Ya da ezber yapacağım, ezber yapacağım.
Acilinden bir bol tarifi veriyorum. Göz kararı yaban mersini dondurulmuş tabii ki. <clears throat> Normaline normal pahalı. Şöyle müsli. Bir de birkaç tane badem attım. Yoğurt. Bol bol chia. Allah ne verdiyse. Ee, bunlar da yaban mersini.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
At düştü. Yaban mersini. Bu arada bu dondurulmuş kırmızı meyvelere böyle güzel gözüküyor diye kanıp almayın. Genel olarak hepsinin tadı gibi oluyor. Ama güzel. Ben bir hazırlanıp burada kurbağamla birlikte hazırlandım ve şimdi dişimi falan fırçalayayım, bir suyumu doldurayım, çantamı hazırlıyorum ve çıkıyorum ve o değil de cüzdanım çok tatlı değil mi? Bakar mısınız? Cüzdan demişken. Burada otobüs durağına yürüyorum. İşte otobüs geliyor. Sonra ben biniyorum. İşte yolculukta çekiyorum birazcık. Sonra yerimde duramayıp birazcık böyle neyse. Şimdi okula geldik Rabia ile birlikte. This is my wife. Yok lan, matematik sınavına gireceğiz. <laughs> dokuz, e, x eşittir dokuz ise Rabia Tuana'nın neyidir? Şimdi matematik. Hadi biz çalışıp gelelim, sınavdan sonra nasıl girdi gelişmeleri yazarım. Günaydın hocam. Hocam bir senedir görüşmüyoruz. <laughs> Bu videoyu biz çekerken sınava yaklaşık böyle yarım saat ya da yirmi dakika gibi bir süre vardı. Ben telaş içinde sanki kendim çok anlıyormuşçasına e, canım arkadaşıma e, matematik anlatmaya çalışıyorum. O da sanki ben çok anlatabilen mükemmel bir öğretmenmişim gibi beni kırmadan sağ olsun dinliyor. E, anladı mı bilmiyorum ama en azından ben ona anlatarak hem kendiminkini pekiştirdim hem de ona biraz anlattım. En azından on puan aldık yani. Merhaba. Ben şey, ben proje tasarımda bir tık şey ya, hakkımsız yaptım ama neyse artık inşallah hocalarım bu videoyu görmez.
Elimizde güçlü bir koz var: Yakalanmamak.
Burada son dersimiz olduğu için artık telefonlarımız veriliyor ve işte sonra burada okuldan çıkıyorum. Durakta böyle otobüs bekliyoruz falan. Burada durakta beklerken birazcık video kaydını açıp şekil şükür yapayım da video biraz uzasın diyorum. Böyle Rabia ile garip grup hareketler yapıyoruz. Ben paylanma falan yapıyorum. Burada yer olmadığı için otobüsün bir yerlerine sıkışmış yatmış gidiyordum. Kulaklık kulağımda güzelce şarkı dinliyordum. Sonra otobüs bozuldu. Otobüs bozulunca malum indik otobüsten, bir durak yürüdük işte. Burada boş konuştuğum için kestim.
Burada işte gene garip grup hareketler yapıyorum birazcık. Burada durakta birazcık üşüyorum ve yorulduğum için oturuyorum, artık yeter falan diyorum içimden. Burada sanki otobüs motormuş gibi hayal edip birazcık ara gaz falan veriyorum. E, otobüsü sürmek amaçlı. Ne yapmam lazım? Çiçek nasıl tutuluyor oğlum? <laughs> Bu şu an saat yirmi iki yirmi iki ve ben ne yapacağım? Kimya ve biyoloji çalışacağım ama çalışmak denmez buna bir tık. Aslında sadece not çıkaracağım. İşte yarın video izleyeceğim. Notlarımı tekrar bir okuyacağım. Ezberleyebildiğim şeyleri bir okuyacağım. E, sonra okula giderim. Okulda da çalışırım işte. Yarın işte duş alacağım için bir de iki tane önemli ders olduğu için. Birisi ezber değil yani ikisi de önemli dersler. O yüzden e, ikisinden de not çıkaracağım bugünden. Ben notumu çıkardıktan sonra geleyim. Şu an saati e, on buçuk sayın. Of, of, oğlum çok korktum lan. Mont düştü. Arkadaşlar iyi geceler. Ben e, not çıkardım. Şöyle bir sayfa göstereyim hatta. Bir sayfa böyle not çıkardım. Sabah bunları çıkaracağım. Bir sayfa daha not çıkaracağım ama artık yeter diyorum ve kendimi kaybediyorum. Puf.
Arkadaşlar günaydın. Ben bir buçuk saat geç uyanmışım. Uyuyakalmışım, bayılmışım bir tık. Şimdi ders çalışacağım.
Tekrardan günaydın, tekrardan merhaba. Ben biyoloji ve kimyaya çok çalışamadım çünkü anlamadım. Şimdi duşa gireceğim ve sonra işte okula gideceğim ve ilk ders çalışırız herhalde. Yemek koyacağım. Çünkü kahvaltı etmedim. Yemeğimi koy. Size bir şey göstermem lazım. İyi izleyin. Bağcıklarımı altı yaşındaki çocuk style bir şekilde bağlıyorum. Çünkü başka türlü bağlamayı bilmiyorum. İşte birazcık uzun sürüyor benim bağlamam. Sonra çantamı alıyorum. E, günün en önemli motivasyonu olan annemi öpüp telefonu alıp çıkıyorum. Sabah taiko ichi san ko ichi ni san shi. Gomen nasai no koku wa nai.
O otobüse bir binişimiz oldu. Bir de inişimiz. Peki yüz beş tane soruyu ezberlerken. Ayakkabı. Wow. Arkadaşlar ya beni durağa bırakıyor canım arkadaşım. <laughs> Oğlum çorabım ıslandı. <laughs> Oğlum ya göle girdik yanlışlıkla. Canım başkanım havuz yaptırmış. <laughs> Çok güzel.
Wow.
Mendili eline, mendili verdim gelin.
Of ya, eve geldim. Şimdi aa ben yemek yerken çekmedim. Neyse boş verin ya. Neyse ya yeter, bugün cuma, ben bugün var ya yatacağım, yarın saat öğlen beşe kadar uyuyacağım.
Önemlisi de en önemlisi de uyku uyuyacağım.
One Piece yerken patlamış mısır seyrediyorum. Şaka. Ee, yani en sevdiğim şeylerden biri kesinlikle.
En sevdiğim, en sevdiğim.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Artık finale geldik. Son olarak annemin bir sloganı var. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkes hoşça kalsın. <laughs>